Bunu bu hafta bitirelim, yerine asalım. Çok güzel olacak. Dedi ki Makbuş dedi, bulduğuma inanamayacaksın dedi. Tam istediğin rafı buldum dedi. Şuna bakın. Koyalım mı? Uzun ama burada bence çok güzel duracak. Bakın papağan. Nasıl? Nasıl gözüküyor? Güzel oldu. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Hızlı bir giriş yapacağım. Evden çıkacağım ama ne için çıktığımı size kısa göstereceğim. Geçen Feriköy vlogumu yayınlamıştım. Da açıklayacağım. Bir saniye göstereyim ilk önce. Şunu koyayım. Feriköy'den bulduğum parçaya bakar mısınız? Nasıl? Şu an ışıkta belli oluyor mu bilmiyorum ama kahve makinemin üzerine yerleştireceğim. Ama öncesinde bunun bazı yerlerinde boya falan var. Göstereyim size. Yapı markete gideceğiz. Zımpara falan alacağız. Şöyle göstereyim. Şuraları kötü durumda. Buralarını zımparalayacağız. İçi de şöyle. Şuralara bakın. Ben içine böyle kabaklarımı koydum. Bu kabaklarla da sonra bir şey yapacağım. Yenileyeceğiz beraber. Şimdi annem de gelmiş, aşağıda çıkalım. Markette görüşürüz. Hoşça kalın. Alışverişimizi yaptık. Çok rüzgar var, eve döneceğiz. İkna etmeye çalışıyorum bana kahve içmeye gelsin diye. Kaçıyor. Yakalayın. <laughs> Anniş, kahve içmeye bize gidiyoruz değil mi?
Yok hayır bize. Bize tabii. Daha yemek yapacağım.
<laughs> Hayır hayır. Anne bizde bir kahve. O zaman ben eve gidiyorum çünkü benim çok işim. Annem söz vermişti gelirken.
Dönüşte size kahve içeriz demiştim. <laughs> Eve geçiyoruz. Evde görüşürüz. Şimdi eve geldik ama zımparayı falan yarın halledeceğim. Şimdi annişle beraber bir kahve içelim. Kuşları göstereyim. Tabii görünüyor mu bilmiyorum ama bakın bir sürü. Bir ton kuş var şu an ağaçta. Ama görünmüyor. Onlar ne anne ya? Oo, çektim. Anlat.
Konuşamıyorum. <laughs> Bu
Öyle biz şimdi kahvelerimizi içiyoruz. Vloga yarın devam ederim. Şimdilik hoşça kalın. Yarın görüşürüz. Şimdi kapatıyorum. Yarın böyle açacağım. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Dün zımpara almıştık. Bir an önce başlayalım. Bunları bir alalım içinden. Hava o kadar kapalı ki sabahtan beri aydınlanmasını bekliyorum. En iyisi başlayayım dedim. Bugün en azından biraz zımpara yapalım. Kalanını yarın da hallederiz. Zımparamı küçük keseceğim biraz. Böyle tam elime sığacak kadar. Guduş bir saniye. Çok heyecanlı. Bakalım nasıl olacak. Şöyle küçük küçük kestim. Bunu kaldırıyorum. Bununla devam ediyorum. Guduş her yerde. Güzel oluyor. Biraz şu koyuluğunu kırmak istiyorum. Bir de şöyle boyalar var. Şu boyaları da çıkartmak istiyorum. Şurasını zımparaladım. Şöyle göstereyim. Şu renk çok güzel ya. Aslında bu kenarı çok gözükmeyecek ama. Şuralarını zımparalamam zor olacak ama şu görünür yerlerini zımparalayacağım. Mesela şöyle. Bakın görüyor musunuz? Açık renk daha güzel oluyor bence. Çok koyu.
Ay bir an sallandım zannettim ya. Böyle temiz bir ahşap görüntüsü istiyorum. Temiz olsun yani. Şöyle mesela. Biraz batacak her yer gibi hissediyorum. Aslında maske takmam lazım değil mi? Ben şöyle yavaş yavaş yapayım. Bakın. Nasıl oluyor? Çok güzel oluyor ya. Bunu bu hafta bitirelim. Yerine asalım. Çok güzel olacak. Buraları açık olacak. Şu arkası zaten bu kadar koyu değil. Burası zaten zımparanmaz, sulta gibi bir şey. Ama bunun işi biraz uzun biliyor musunuz? Neyse ben şöyle koyayım. Bir yandan zımparalayayım, bir yandan sohbet edelim. YouTube'a her hafta video hazırlıyorum. YouTube'da şu an kitlem çok küçük. Tabii Instagram'da yavaş yavaş bir kitle oluşturdum. Ama YouTube'da küçük. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Yorum yapmaya üşenenler kalp atarsa da sadece bana minik pembe kalp atın. Bakın şöyle. Şöyle daha açık, daha güzel. Bir de buna böyle biraz şey yapacağım. Vernik yapacağım. Ama öyle şey değil. Çok parlak bir vernik değil. Ben şu an bunun tozu yutuyor muyum acaba? Maske mi takmam lazım? Bunu yapıyorum ya ben o an nefesimi tutuyorum. Nefesimi tutuyorum zaten. Oo, hızlı yapınca çok hızlı oluyor. Bakın hemen şurayı yaptım. Çok hızlı oluyor. Şurayı merak ediyorum aslında. Şuradaki lekeler var ya. Şunları asıl zımparalamak istiyorum. Veya şu kenardaki boya lekeleri. Hı. Oldu. Bir şey söyleyeyim, sıcak oldu elim ha. Ay bakın çıkana. Durun bir şeyle sileyim, anlayacaksınız. Bakın altındaki ahşabı görüyor musunuz? Çok güzel. Zamanımı alacak bu benim. Ama en azından bugün şu zımpara olayını bitireyim. Yarın da yerleştiririz. Matkabı istemem lazım. Neyse matkabı isterim. Bu arada bunu ne kadar aldığıma inanamayacaksınız. Söyleyeyim size. Feriköy'e gittik, tamam mı? Gittik böyle ben bir şeyler bakıyorum. Ondan sonra cumartesi akşamı kuruluyor. 9 gibi falan yavaştan kurulmaya başlıyorlar. Sabah gece açık oluyor. Yani akşam 9'da kuruluyor. Ertesi gün pazar akşam 6'ya kadar açık oluyor Feriköy pazarı. Biz de cumartesi akşamı gittik.
Böyle daha pazarın girişindeyiz. Bazıları direkt ürünlerini getiriyor. Oradaki satıcılara satıyor. Yani aracı gibi düşünün. Yığmış her şeyi, tamam mı? Sonra baktım böyle çok dikkatimi çeken bir şey olmadı. Buğra böyle yaptı. Bunu arkasına, bu Buğra buldu bu arada. Bunu arkasına koydu, tamam mı? Dedi ki Makbuş dedi, bulduğuma inanamayacaksın dedi. Tam istediğin rafı buldum dedi. Göster dedim, hemen bakıyorum, bir gördüm. Orada dibim düştü yani. Buğra'nın bir huyu var, tamam mı? Hemen alalım, kesin alalım falan diyor, tamam mı? Satıcı da bunu duyduğu zaman, ne bazı satıcılar öyle değil de. Mesela indirim yapmayacağı bile tutar bunu duydu. Hani kesin müşteri zaten alır diye görüyor. Buğra dedim tamam dedim, dur bir sakin ol dedim, fiyatını öğrenelim. Ondan sonra dedim şeye gittik. Bak Guduş bir çek şu götünü ya, affedersin de yani. Sonra satıcıya gittik, tamam mı? İşte ne kadar falan dedik. Dedi ki iftah dedi sizden olsun 500 dedi, tamam mı? Ben oradan anladım. Bu dedim <laughs> bize biraz daha indirim yapar dedim, tamam mı? Sonra dedim ki abi dedim ha bizi hatta şey zannetti, al satçı falan zannetti. Çünkü pazarda da tezgah olanlar hemen alıp böyle bir tık daha ucuza alıp pazara biraz daha üstüne koyup satıyor. Bizi herhalde al satçı zannetti. Biraz daha bir şeyler yapar mısınız dedim. Ondan sonra o da dedi ki tamam dedi, ver 300 olsun dedi. 100 lira nedir ki yani, bir kahve parası. Bir de çok güzel bir parça. Yani parası 1000 de deseydi ben alırdım o an. Yani 1500'e kadar verirdim. Çünkü online'da bakıyorum yani bildiğin sultadan yapmışlar. Yani malzemesi hiç kaliteli değil. Onlar bile 2'ye falan satıyor. Geçen vlogumu izleyenler antika pazarına gittiğim vlogu açın lütfen. Orada resmen manifestlemişim bunu. Diyorum ki işte gideyim diyor, eski püskü bir şey bulup onu yenilemek istiyorum diyorum. Sonra pazarda buna denk geliyorum. Yani manifestlemişim arkadaşlar. Ağzınızdan çıkan her şeye dikkat edin.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Herkes bununla uğraşmaz biliyor musunuz? Vermeyi seviyorum. Şimdi ben buna emek verince bu benim gözümde daha da değerli olacak. Bir anısı olacak. Bakın sizde de paylaşıyorum. Şöyle bırakacağım. Görüyor musunuz? Şöyle. Bir tarafına biraz mum koyarız. Biraz mum. Yarım kilo. Heyecanlanıyorum ya ben sizinle konuşunca. Bu arada videoların devamı mı gelsin? Şu an iyi mi gidiyoruz? Yani memnun musunuz şu an bu kanaldan veya başka beklentileriniz ne? Bir şey söyleyeyim mi? Yorucu ya. Biraz ara verelim.
Ben şimdi kapatayım. Biraz daha devam edeyim. Sonra size açar gösteririm. Çünkü bir tık zamanımı alacak. Paraladıktan sonra size gösteririm. Şimdi hoşçakalın. Aa, kolyeme bakın. Kolyemin güzelliğine bakın. Koyuluk gitmiyor mesela. Ama belki de gider biraz daha uğraşırsam. Ama çok toz çıkarıyor bu iş. O yüzden mutlaka maske takın eğer böyle bir şey yapacaksanız. Pandemiyi hatırladım. Iy, gerçekten. Neyse ben devam ediyorum. Size bir arada dipnot geçmek istedim. Maskesiz yapmayın. Ben devam. Bakın. Çok toz oldu ama var ya. Bayağı da pisti. Yani 2-3 kere yıkadım. Yeni bir günden merhaba. Şimdi dün bunu zımparaladım. Son halini size göstereyim. Şöyle ama bir tık böyle şey, bende bir boya vardı. Boya sürdüm rengini kırmak için ama yine de bir tık şu an açık duruyor. O yüzden vernik atacağız. Buğra da yanımda. Gel aşkım. Buğra ile beraber vernikleyeceğiz. Vernik zaten bir 10 dakika içinde kuruyacak. Sonra yerini de yaptık. Şöyle çivisini falan astık. Böyle şuraya hemen asacağız. Yerleştireceğiz beraber. Kupalarımız var. Çok güzel. Hep beraber yapacağız. Şimdi verniğe başlayabiliriz.
Çok kısa araya girebilir miyim?
Evet.
Anlattı mı peki bunu kim, nasıl buldu, hangi şartlarda buldu?
Anlattım. Anlattım.
İzleyeceğiz, izleyeceğiz, göreceğiz. O önemli detay.
Anlattım.
Benim için önemli.
Sen buldun. Teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz. Antika pazarlarının vazgeçilmezi.
Buğra Tuğcu. Tamam, şimdi benlik değil. Benim kollarım uzun. Bunu çok sevdim bu arada. Dün de giydim ama bugün de giyeyim dedim. Çünkü kontrastlı güzel oluyor. Yani bunun rengiyle şu üstümdeki rengi beğendim. O yüzden bunu da bugün devam ediyorum tekrar üstümde. Sevdim bunu. Şimdi gösteriyorum hangisini. Bu pamuk yardımıyla böyle minik minik süreceğiz. Şimdi göstereceğim sana. Buradakini de yavaşım. Burası fazla oldu. Görüyor musunuz siz? Güzel oluyor. Yavaş.
Hı, aynen.
İçlerine yapmayacağız değil mi?
Yok.
Kuduşa bak.
Bak hem kokudan rahatsız oluyor hem de dibimizde yani.
Bekliyor.
Böyle bir kedi olamaz.
Aşık bize. Bize aşık.
Kanala abone olmayı unutmayın. Taktiği çözmüş, görüyor musunuz? Pıt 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 yapıyor, sonra yayıyor.
Sen söyledin. Böyle de alçak gönüllü bakın. Kendi söylediğini bahsetmiyor.
Kolum yemin ediyorum tutmuyor. Dün 4 saat falan çarpıldım <laughs> söylemeden. Yemin ettim çarpıldım. Yok dün gerçekten zaten videoda gözüküyor. Sabah başlıyorum, akşam bitiyor. Zımpara yapmaktan elim mahvoldu.
Zımpara oldu.
Bakın şuram şişti. Bilmiyorum videoda gözüküyor mu ama.
Gözükmeyecek ya, o yüzden rahat rahat.
Yok gerçekten bak. Buram Buğra da videoya renk katsın dedim yani. Yoksa bu benim 2 dakikalık işim bu.
Evet, bugün açıda yokum.
Nasıl oldu bu arada? Çok güzel oldu.
Hı, bak şimdi emiyor.
Bence.
Ona arkadaşlar karar versin. Arkadaşlar alta bekliyoruz. Oldu olmadı. Keşke Buğra abiye yaptırmasaydın. Sen yapsaydın.
Bir tozunu alacağım. Sonra yerleştireceğiz beraber. Zımparalamıştım ya dolabı. Her yer toz olmuş. Son hali bu şekilde oldu. Nasıl? Asalım. Şu çivi sağlam değil mi bayağı?
Sen bak.
Asılıyorum.
Ha, fazla da asma da.
Bayağı sağlam. Şimdi yerleştirmeye başlayacağız. Ama bir deneyeceğim. Bir şeyler alıp deneyeceğim sürekli. Yerleştireceğim yavaş yavaş. Şöyle bir kupam var. Bunu koyacağım. Şuna bakın. Bunu da koyalım. Bu şöyle ortaya gelsin. Hı.
Bunları da buraya koyalım.
Sağ ol aşkım.
Rica ederiz.
Şunu koyalım. Bunu da şöyle koyalım.
Üstümle uyumuş şaka mı? Bakın. Ojelerimi görmezden gelin. Çünkü zımpara yaptık ya dün, mahvoldu. Şöyle bir şey aldım. Bakar mısınız? Çok tatlı. Şu eve bakın. Bunu da koyalım mı? Bakayım. Ay çok güzel oldu. Şimdi burada beyaz var ya, yanına koymayayım. Nereye koyalım? Şuraya koyayım. Bunun yanına da, ama aslında ortada güzel. Yok, bu güzeldi burada ya. Tamam, şimdilik şöyle koyalım bunu. Şöyle bir sütlüğüm var. Şu sütlüğümü koyayım. Bunu da şuraya koyuyorum. Bir şeyim var, bunu da koyayım. Bu da tatlı. Bir renk.
Bunun aslında kapağı da var, sığmıyor.
Aşkım şuraya mı? Şuraya mı yoksa şöyle mi? Bence böyle. Şu iki pembenin arasına şu var.
Olabilir.
Bunu Temu'dan almıştım, biliyorsunuz zaten. Şunu nereye koyayım? Şuraya koyalım. Ama bu da bunun aynısı oldu ama şuraya koyayım.
Aslında çok güzel bardaklarımız var. Göster bunları.
Evet, göstereyim ben.
Da sığmaz.
Yani yeni yıl temalı. Bu falan var. Çok güzel. Ama buna mümkün değil, sığmazlar. Belki şöyle üstüne koyabilirim.
O da sığmıyor.
Ama o da sığmıyor. <laughs> Yoksa çok güzel. Bakar mısınız? Üstüne köşeye çok tatlı. Tam sonbahar mevsimindeyiz ya. Ben şöyle şunlardan da koymayı düşünüyorum. Sizce nasıl? İki tane üst üste mesela şöyle koysak. Aşkım nasıl durdu?
Bakayım. Aa, güzel durdu, evet.
Değil mi?
Renk kat.
Ya horozlarımı koyayım mı bilmiyorum. Ben bunları çok seviyorum. İki tane horozum var. Yani yumurtalık. Bir şeyi beğenmedim.
Sol üstteki bardağı ben.
Bu mu?
Sol üst.
Bu.
Evet. O biraz.
Koymayayım o zaman. Bu sığıyordu. Şunu
Evet, onu üstte koy. Sol üstte. Hem de böylelikle ne oldu biliyor musun?
şöyle alsam. Bu kenara sığıyordu çünkü. Heh.
Normalde kahve yaptığımızda 3 ayrı yerden bardak alıyoruz.
Evet.
İşte ya bu alttaki raftan, konsolundan veya çekmeceden. Hani hangisi?
Evet.
Ama artık kahveni yaptın. Üste hemen kafanı kaldırdın. Hangisini istiyorsan bunu aldın.
Bardağını seçtin, aldın.
Evet.
Şöyle daha mı iyi oldu? Daha sade, daha güzel mi oldu bilemedim. Şöyle bir şamdan. Çok uzun ama burada bence çok güzel duracak. Bakın papağan. Papağanla olan ilgimi alakamı biliyorsunuz zaten. Şunu da koyayım. Şöyle. Bakın tatlı oldu. Nasıl? Nasıl gözüküyor? Güzel oldu.
Teke düşür.
Horozu teke düşürüp o zaman şöyle bir açacak aldım. Bunu bir önceki vlogumu izleyenler bilir. Instagram'ını da yazdım. Antikacı.
Feriköy Antika Pirinç 34.
Evet, Buğra'nın dediği gibi. Bunları oradan aldım. Fiyatları gerçekten uygun diğer yerlere göre. O zaman olmadı. Aslında şey de yapabilirim. Şuralara kancalar koyup şöyle asabilirim.
Aa evet.
Kupalarımı da asabilirim kancalarla.
Evet. Evet. Çok mantıklı.
Güzel olur. Onu kadarını taşımayabilir.
Yorumlara yazsınlar.
Yorumlara yazın. Taşır mı taşımaz mı? Bence taşımaz. Ama şöyle küçük hafif şeyleri şöyle kancalarla şöyle şu şekilde göstereyim.
Açacaklarım bayağı var çünkü senin.
Açacağım çok var. Buralara böyle tutturabilirim. Güzel olur. Daha sağlam bir şeyiniz varsa veya bir rafınız varsa şöyle kancaları böyle asabilirsiniz şu şekilde. Koyayım. Bir de şu tarz bir şeyim var.
Sütlük.
Tatlı. Sütlük mü bu? Sütlük değil mi?
Sütlük o ya.
Şöyle şunu da şöyle koyalım.
Sığıyor mu?
Ay çok tatlı oldu.
Kesme bence.
Yok kesmeyeceğim. Biraz şu başını yamultayım.
Bunu da üste alırız. Bu da çünkü evle alakalı ya. Hani şey gibi düşün. Sonbahar evleri böyle. Hagrid'in evi gibi düşün. Bunu. Bence.
Evet böyle daha iyi oldu. Bakın şuraya mumluk koydum. Söyle. Ama yine tatlı oldu. Göstereyim. Bu da uzaktan görüntüsü. Ne buldun?
Posta kutusu.
Aa, Buğra posta kutusu buldu. Bunu da koyalım.
Odamdan.
Bunu da koyalım. Şu ağacın yanına koyalım. Ama burası çok koyu ya. Şu ağacın yanına da şu posta kutusunu koyuyorum. Çok tatlı oldu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Son halini görüyorsunuz şuradan. Benim çok içime sindi. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.